En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Kerem Aktürkoğlu işte o çok güzel fırladı. Gol! Fenerbahçe'nin golü. İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır.
The goal scorer for Fenerbahce after twenty-seven minutes is number ninety-four, Talisca.
En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Fenerbahçe öne geçiyor.
Evet.